Dolar sekiz otuz dokuz seviyesine kadar gevşedi. Gevşedi diyorum çünkü bir trend değişikliği yok arkadaşlar. Bu bir düşüş eğilimi falan değil. Biden-Erdoğan görüşmesinin çok olumlu gideceği beklentisiyle dolar bir miktar geri çekiliyor diyenler var. Hayır arkadaşlar, şu anda tamamen teknik nedenlerle bir miktar kar satışlarıyla geri çekilen bir dolar kuru görüyoruz. Öbür taraftan Biden-Erdoğan görüşmelerinde bir sonuç çıkacak mı çıkmayacak mı çok da umutlu olmamak gerekiyor. Çünkü Biden mümkün olduğunca taviz alacak, Türkiye'ye de mümkün olduğunca az şey vermeye çalışacak. Finansal ve ekonomik açıdan köşeye sıkışmış bir Türkiye şu anda Biden'ın fazlasıyla işine geliyor ve bir yığın tavizi alma şansına sahip. Hangi konularda? Kıbrıs konusunda, Doğu Akdeniz konusunda, Suriye konusunda, İdlib konusunda, S dört yüz konusunda, Rusya konusunda, Libya, Mısır konusunda say say bitmeyecek bir yığın konuda Türkiye'den taviz alabilir. Onun için mümkün olduğunca finansal cephede Türkiye'yi köşede tutmaya devam etmeye çalışacaktır. O nedenle de hani Türkiye'ye oluk oluk dolar girecek, onun için dolar düşecek, yedi olacak, altı olacak beklentileri de bana biraz afaki geliyor. Aynı pandemi başladığında Çin bitti, Türkiye onun yerini alacak, Amerika'da aldı, Türkiye onun yerini alacak gibi söylemlerle eşdeğer görüyorum bu söylemi de arkadaşlar. Euro on on sekiz seviyesindeydi. Parite bir yirmi bir on birden işlem gördü. Parite bir yirmi birin üzerine kalmaya devam ediyor. bir yirmi ikiyi zaman zaman zorluyor ama çok sıkışık ve dar bir aralıkta şu an itibarıyla. Bir yirmi aşağıya kırılırsa bir sıfır sekize doğru giden bir parite görürüz. bir yirmi beş yukarıya doğru giderse de bir otuz otuz beşe doğru giden bir parite görürüz. Şu anda yön tamamen belirsiz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Altının onsunda biraz kafalar karıştı. Normal koşullarda Amerika'daki enflasyonun yüksek gelmesi faiz beklentisini daha da güçlendirecekti ve doğal olarak altında satış baskısının artmasını bekleyecektik. Ama yakın zamanda bir faiz artışı ya da varlık alımlarının azaltılması süreci olmayacak. En azından Fed yetkililerinin açıklamalarına baktığımızda yakın zamanda derken aralığı kastediyoruz. Aralığa doğru varlık alımlarında bir azaltım süreci olabilir ve o günü itibariyle de altın fiyatlarında bir gevşeme görebiliriz. Peki o güne kadar ne olacak? O güne kadar da yüksek enflasyon ortamı nedeniyle kendilerini hedge etmek isteyenler altın almaya devam edecekler. Dolayısıyla altın fiyatları yükselecek arkadaşlar. Bu geri çekilme yine geçici bir geri çekilme, onu da belirtmek istiyorum. Gram altında beş yüz altı liradan işlem görüyor. C D S'imizde üç yüz altmış sekiz seviyesinde, yine NATO zirvesinde Türkiye ile Amerika arasında gerçekleşecek görüşmelerden dolayı C D S'in bir miktar geriye çekildiğini görüyoruz. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bunlar beyhude geri çekilmeler gibi görünüyor bana. Brent petrol yetmiş iki doların üzerine çıktı. Bu kritik arkadaşlar. Bu seviyelerde kalırsa, seksen doların üzerine atarsa kendine, petroldeki yükseliş eğilimi devam eder ve petrolün yükselmesi Türkiye'nin cari açığında çok ciddi bir sıkıntı. Önümüzdeki haftada yine cari açık dengesiyle ilgili veri açıklanacak. Onu da sizlerle paylaşacağız ve detaylarını konuşacağız.